Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Samsun'dayız ve Samsun Atakum'da bulunan Pusula Proje Yönetim Sistemi'ni ziyaret ettik. Yanımızda da firmamızın sahibi Eray Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Eray Bey, nasılsınız?
Merhaba, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkürler. Eray Bey, sektörümüzden ve vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedeceğiz. Ama öncelikle biraz sizleri tanımak istiyoruz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu, sizlerden dinleyelim.
Adım Eray Aktaş. E, sektöre girmemden e, şöyle söyle bas, bas, e, bahsedebilirim. Rahmetli babam e, müteahhitti kendisi. E, onun e, hedefinde ve doğrultusunda devam ettik. E, kendi emlak ofislerimle başladım işe. Sonrasında e, kurumsal e, firmalardan aldığım teklifler doğrultusunda e, devam ettim ve onların e, bünyesinde çalışmaya başladım. E, sonrasında yine tekrardan kendimizi olgunlaştırınca meslek doğrultusunda e, kendi firmamızı oluşturmaya karar verdik. Buna da Pusula Proje Yönetim Sistemi olarak giriş yapmak istedik. Çünkü sistemin bazı e, gerektirdiği açıklar vardı. Her işi e, ayrı kalem doğrultusunda başkasına veriyorduk. Biz bu e, kalemleri kendi bünyemize toparladık. Mimarlık, ajans, site yönetimi şeklinde e, ve ikinci el satış kiralama organizasyonu şeklinde bölümlerimiz var. Bu sistem altına toparladık hepsini. Şimdi bu şekilde üç aydır faal bir şekilde devam ediyoruz.
Peki biraz bölümleri açalım. Ne tür hizmetler sunuyoruz?
Şimdi mimarlık hizmetlerimizde bütün proje, taahhüt işleri, yani çizim işleri hepsi orada icra ediliyor. Sonrasında site yönetimi kalemimizin altında da yine büyük sitelerle yapmış olduğumuz anlaşmalar doğrultusunda onların yönetimlerini ve ikinci el satış kiralamalarını alıyoruz. E, sonrasında yine emlak organizasyonumuz var. Hani emlak adı altında, yani piyasada bulunan işte kiralık, satılık e, portföyleri toparlayıp gayrimenkul yatırım danışman arkadaşlarımız onlarla ilgileniyorlar. E, diğer <laughs>
Ajanslık dediniz bir de.
yani ajans işimizde de yine web sitesi ve kurumsal kimlik çalışmalarımız yapılıyor. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için durağımız Samsun dedik ve Samsun Atakum'da bulunan Pusula Proje Yönetim Sistemi'nden sizlere sesleniyoruz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.